Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız, bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 gün içinde olumlu güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.